Hayır, hayır, hayır. Gerçekten beyne ihtiyaç var. Ben size söz vermedim. Nereden çıktı o mikrofon? Mikrofon, <laughs> çatladılar. Çatladılar. Peki. Tamam, tamam, sakin olun. Sakin olun. Sevgili izleyiciler, şimdi evimize bağlanacağız. Ve teklifimizi yapacağız. Onlar bardakları görecekler önlerinde. Ve hemen arkasından içecekler mi içmeyecekler mi bilmiyoruz. Aralarında konuşuyorlar ve hemen eve bağlanıp bir dinleyelim uzaktan.
O zaman yani yokluk çekeceğimize varlık varken niye almıyoruz?
Ay. Ya canım benim, ben de sana diyorum ki ben onu içerim. Burada varlığı görürüz zaten. Önemli. Zaten varlık içindesin burada. Bu yokluk yok ki zaten burada yani.
Evet. Tamam, aynen öyle.
Zaten varlık var yani.
Aynen öyle.
Burada ben yokluk daha görmedim.
Alkan, ben 17 yaşından beri tek başıma yaşayan bir insanım.
Hayır sen diyorsun ki hayır sen şunu söylüyorsun.
Ben biliyorum nasıl idare edeceğimi kendimi.
Diyorsun ki Alkan şey gelmeden evvel diyorsun. Ben burada kimlik şeyinden ne kıstım ki?
Hayır, sen yanlış anladın beni. Kusura bakma, bozuldun herhalde bana.
Öyle bir şey yok yani. Yok bozulma değil. Ben sana orayı söylüyorum.
Ha.
Hayır öyle bir şey yok.
Hayır canım, Hakan
Öyle bir şey anladıysan sen eğer dışarıda izlediğinde yanlış anladıysan sen düzelt.
Hayır, ben öyle...
Yani
Hayır, ben buradaydım sen yapınca listeyi.
hayır sen burayı doğru.
Yapmamıza da gerek kalmaz.
Ben buradaydım.
Öderiz demek istiyor. Hani düşünmemize de gerek yok.
Hayır canım, ilk dediğimiz her şey yazdı.
Öderiz hani biraz daha şey yapar öder gideriz diyor.
Alkan da yazdı.
Ben yazdım yani. Ne istediyseniz yaz.
Tabii ki canım. Yazıldı.
Biliyorum.
O zaman yazıldı ve gönderildi. Ondan sonraki için ben orada faturaya baktım.
Biliyorum. Ama bir şey söyleyeceğim.
Başka bir şey için değil.
Ben konfleksten kestim mesela, dedim tamam peynir ekmek yaparım.
Zaten o amaç o zaten.
Konfleks işte onu diyorum.
Amaç o. İşte o.
Konfleks işte 5 milyonsa konfleks şimdi alınabilir mesela. Ben de onu demek istiyorum.
Ama bir tek o değil. Yani bir tek o değil.
Ha, geldi.
Sevgili yarışmacılar. Evet, şimdi bir teklif yaptık size. Az sonra gözlerinizin önünde hazırlanmış olan karışım masanıza gelecek. Bardaklarınız konacak her biriniz için içmek üzere.
Parayı bölsek.
Efendim?
Hiç içmeyecekler olabilir yani parayı bölsek.
Parayı bölseniz.
Yani.
İçmeyecekler var çünkü de.
Ha, yarısı aç kalsın, parayı alanlar harcasın, öyle mi?
Evet.
Ne bileyim.
Yok bakmam.
Kazanlar.
Şartımızı başından söyle.
Yani içemezsen bana da bakmayın.
Şimdi yani muhteviyat belki sizin düşüncelerinizden, davranışlarınızdan yola çıkarak hazırlanmış olabilir ama bu gerçek.
Tamam. Evet.
Paranız olmadığı bir gerçek.
<laughs> Yani.
Borcu artık boynunuzu aştı, bu bir gerçek. Artık krediniz de yok.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bundan sonra alacağınız tek gıda maddesi temel temel gıda malzemeleri olacak.
Gider benim. Ondan sonra.
Yani vitamin istiyorsunuz, abur cubur istiyorsunuz. Bunları istiyorsunuz, güzel ama benim <laughs> istediğim vitaminler olmayacak.
Alamayacağız.
Yani gerçekten krediniz yok. Bir ödeyeceksiniz, çalışacaksınız, biri bizi gözetliyor orada.
Borçlar taksiden kazanılan paralarla ödeniyor biliyorsunuz. Ve şimdi karışımlar gelecek. Ben geri sayacağım. Herkes masa başındaki yerini alacak. Geriye sayacağım. Herkes önünde bardağı olacak. Ve aynı anda bardaklarınızı alacaksınız. Aynı anda içeceksiniz. Bir kişi bile içmezse, bir kişi bile içmezse bu parayı alamayacaksınız. Dediğim gibi kredileriniz de artık yok. Nasıl olsa gelir, nasıl olsa gönderirler, nasıl olsa alırız gibi bir durum yok. Bundan sonra sizi zor günler bekliyor olacak. Bu bir teklif, bunun da bedeli var. 5000 YTL'yi alabilir, borçlarınızı silebilir.
Bize kalıyor mu geriye?
Peki bardaklarımız gelsin.
Yani alabilir miyiz yani masanın ortasına bir leğen?
Efendim?
Bir leğen alabilir miyiz hani torba?
Tabii ki alabilirsiniz.
Kapıda Aa, azmış.
Çok az, çok az. Küçük.
Azmış ya. Bence bir şey diyeceğim.
Hadi arkadaşlar hep birlikte.
Abi herkes diksin bunu.
Bence
Öykü Hanım, önemli bir soru sorabilir miyim?
Kalan bardakları benim karşı tarafına koyarsanız masanın karşısına. Plazmanın altındakileri alalım. Karşılıklı yarışmacılarımızı.
azmış ya. İçilir.
Hadi arkadaşlar icabına bakalım şundan.
Yaklaşmayın.
Yaklaş.
Masanın kenarında herkes yerini alsın. Herkes bir adım uzak durur musunuz lütfen?
Bir adım uzak durur musunuz lütfen?
Hepiniz ayakta kalın.
Koklasak.
Ben uzakta kalın lütfen.
Hem içersin.
Herkes bardağını elini uzatsın kaldırmadan.
Bir saniye.
Peki o zaman herkes yerine otursun. Çünkü boylarınız çok birbirinden farklı.
Şu bardağı alabilir miyim?
Göremiyorum sizi.
Ver bana.
Koklamak yok, dokunmak yok, ellemek yok. Hayır soramazsınız. Şu anda bardaklarınızı tutacaksınız. Sadece tutacaksınız. 5. Hazır mısınız?
Hakan dikecek misin? Hakan dikecek.
Koklamak yok.
Alkan içecek abi. Alkan'dan korkmayın.
Lütfen uzak durun. Lütfen uzak durun. İçindekileri tekrar hatırlatıyorum. Beyin, yürek, göz, ciğer,
Düşünme onları ya. Saçmalama ya. Al şunu eline. Hayır.
jumbo karides, deniz böcekleri.
Düşünme. Düşünme onları.
Evet.
Hazır mısınız?
Sevdiğim bir şeymiş.
İşin ucunda
Bir kere
Bir kere de götürmezsen götüremem.
5000 YTL var.
Bir kere de.
Bir kere de götürmezsen burnunu kapatırım.
Yaparsın. Hayır, sen yaparsın.
Boyunuzu aşan borcunuz silinecek.
Yaparsın.
Hadi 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 hadi.
Özlem yaparsın.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Yapamam diyen var mı? Kaçmak isteyen, vazgeçmek isteyen.
Ah, indir elini.
Yok.
Herkes yapacak.
Herkes yapacak.
Herkes kararlı.
Son damlaya kadar.
Evet.
Korkunun ecele faydası yok arkadaşlar. Hadi.
Şerefe.
Son damlayı bitir, ondan sonra çıkart buraya, hiç önemli değil.
Bardakta kimsenin bardağında kalmayacak.
Özlem.
Lütfen oynamayın.
Güzel.
Görüyorum. Lütfen dokunmayın.
Bu hafif katı bir madde. Çok az.
Parmağınızı da sıyıracaksınız. Ben bardakları boş görmek istiyorum.
Oo, tamam.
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 Sayıyorum. Bir dediğimde herkesin bardağını içerken görmek istiyorum.
Bir değil mi?
5,
Ha, 5'ten.
Oh my God.
4, 3, 2, 1.
Bismillahirrahmanirrahim. Oh my God. Oh my God. God.
İçiyorsunuz.
Ay yapma.
Oo! Bravo Mustafa. Bravo Gaye.
Lanet olsun ya.
Alkan tebrikler. Cesaretinizden dolayı tebrik ediyoruz. Herkesinki bitti mi?
Evet. Direkt pancar tadıydı.
Kaçanlar geldi mi?
Direkt pancar suyu ya.
Pancar suyu.
Evet, pancar.
Berin neredesin?
Direkt pancardı.
O yüzden çıkarttım beni.
Eyvah.
Yok o değil. Boğazıma şey geldi.
Ben arkadaşlarınkini de içeyim mi?
Özür dilerim.
Hadi çağırın onları.
Kızlar.
Oradan bir tane şey tuvalet kağıdı getirir misin?
Hadi herkesi görmek için canlı yayındayız çabuk.
Hadi Öykü Hanım çağırıyor.
Sonra kusarsınız. Hadi.
Niye biliyor musun? Şey ya.
Evet Ebru.
Efendim.
Nasıldı? Burnunu tıkadın, pek bir şey hissetmedin ama sonradan herhalde.
Yok o şimdi katı olduğu için tadı fena değil.
Ha.
Katı olduğu için beyin aklıma geldi, yürek aklıma geldi, gözler aklıma geldi.
Evet.
Pütür pütürdü.
Ay. <laughs> Ay. Gitmedi diyorsun. Yanında bir de su istedin yani. Peki. Herkes masa başında mı? Berin içtin mi?
Asla, hayır.
Ben gördüm, içtin.
Ya içti biraz da birazı kaldı.
İçtin içtin. Ha, içtin içtin. <laughs> Bak. <laughs> Peki ne içtiğinizi söylüyorum. Bu karışımın içinde kereviz,
Beyin yoktu.
Evet.
kivi, pancar ve süt vardı.
Ya.
Cesaretinizden dolayı tebrik ediyorum. İhtiyacınız olan vitamini alacaktınız. Berin çok şey kaçırdın.
Var ya.
Efendim?
Peki. Evet, mümkün değil böyle bir şey yapamazdık tabii ki ama siparişi siz vermişsiniz. Biz de size hoş bir teklif yapalım dedik.
Vitamin, direkt vitamin harbiden çok
Ama tadı gelmedi.
Abi bu beyin, bu sırf şeyle ilgili ya.
Kıtır kıtır geldi.
Kereviz var, kereviz. Peki. Hadi biraz dinleyeyim sizi. Nasıl bir histi, nasıl bir duyguydu? Mustafa, sıyırdın.
Pancar
0-1 Mustafa.
tadı daha fazlaydı.
Lütfen herkes aynı anda konuşmazsa ve benim ismini söylediğim yarışmacının sesini duyarsak çok memnun olurum. 0-1 Mustafa.
Ben arkadaşlarımın hepsininkini de içerdim zaten. Yani gayet güzeldi bence.
Özlem yanında pek